Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir limon soslu kurabiye yapıyoruz. Bu muhteşem tarifi kaçırmayın derim. Hemen tarife geçelim. Isıya dayanıklı bir kabın içerisine iki tane limonun suyunu sıkıyoruz arkadaşlar. Bir tanesinin kabuğunu rendeleyip hazırlıyorum. Bir su bardağı su, limon kabuğu rendesini de içerisine bırakıyorum. Daha güzel bir aroma veriyor, kokusunu daha güzel veriyor arkadaşlar. üç çorba kaşığı veya dört çorba kaşığı şeker koyuyorum. İyice eriyene kadar karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı zerdeçal koyuyorum, rengini daha güzel versin diye. Tadında bir değişiklik olmuyor. Sadece renk değiştiriyor. iki çorba kaşığı nişasta, mısır nişastası, buğday nişastası hiç fark etmez. Güzelce çırpıcım ile karıştırıyorum, çırpıyorum. Topaklı kalmasın. Çay kaşığı ucuyla biraz da tarçın katıyorum. Arkadaşlar bunu pişirmeye şimdi ocağımın üstüne aldım. Kısık ateşte. Onu biraz karıştırırken içerisine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı bırakıyorum. Daha da lezzetlendireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu esnada biraz karıştırırken tabii katılaşmaya başlıyor. İçerisine bir su bardağı da süt katacağız. Onu gösteremedim. Ee, orayı geçmişim arkadaşlar. Kıvam aldıktan sonra ocaktan indiriyoruz. Kurabiyemizin hamuru için iki yüz gram tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ. Tereyağı oda sıcaklığında olacak. İyice yumuşacık bir tereyağı olması gerekiyor. Bir tane yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilin, Bir çay kaşığı kadar e, kabartma tozu katıyoruz. Şimdi güzelce mikserimizden veya elimizden fark etmez. Ben e, mikserle yapıyorum şu anda. Şöyle pürüzsüz, kıvamı böyle e, homojen olacak şekilde iyice çırpıyoruz. Böyle kremamsı bir şey oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu andan itibaren e, nişastamızı katıyoruz. Bir buçuk su bardağı nişasta. Fark etmez, nişastamızda mısır nişastası da olabilir. Buğday nişastası da olabilir. Hiç fark etmiyor. Arkadaşlar tam olarak ben e, üç su bardağı un kullandım. Tam üç su bardağı. Fakat yine de kontrollü bir şekilde unu koymamız gerekiyor. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Çok yumuşak, güzel bir hamur olacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin beğenisi, yorumları gerçekten benim için çok önemli, çok değerli. Arkadaşlar motive ediyor. Sizin beğenileriniz beni gerçekten motive ediyor. Daha güzel e, tarifler hazırlamama e, e, vesile oluyor diyelim. Arkadaşlar şöyle de bir şey var. Gerçekten çok zor oluyor. O kadar zor oluyor ki çekmek zamanını alıyor birincisi. İkincisi de gerçekten böyle insanı bayağı yoruyor. E, çünkü yavaş yavaş yapıyorsun. Tek tek çekiyorsun, söylüyorsun falan derken, editliyorsun derken insan bayağı bir yoruluyor arkadaşlar. Çok büyük bir emek sarf ediyoruz. Hani kurabiyeyi yapıp da hemen fırına sürmeyle öyle olmuyor, göründüğü gibi çabuk çabuk olmuyor arkadaşlar. Bir küçücük emoji bıraksanız bile çok mutlu olurum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle yumuşacık, gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oluyor. Ele de yapışmıyor fakat yumuşacık oluyor.
Tam üç su bardağı un kullandım. Dediğim gibi yine de kontrollü bir şekilde koyacağız arkadaşlar unu. Şimdi şekil verebiliriz. Ben küçük küçük minik minik yuvarlaklar yapıp ortalarını böyle parmağımla kuş yuvası gibi diyebilirim. Bastırıyorum. Kurabiyelerimizi hazırladıktan sonra ısıtılmış yüz elli derece fırında kurabiyelerimizi on beş dakika pişiriyoruz. on beş dakikanın sonunda tekrar yüz otuz dereceye alıp bir on dakikada o şekilde pişiriyoruz ki, e, kurabiyelerimiz bembeyaz pişsin. Kızarma olmasın arkadaşlar. Kurabiyelerimizi fırından aldıktan sonra, tabii ki soğuduktan sonra üzerine yapmış olduğumuz bu güzel marmelatı, limon marmelatını veya limon sosunu güzel bir şekilde bir honi yardımı ile, e, sıkıyoruz üstlerine veya bir kaşık yardımı ile de koyabiliriz. Üzerlerinizi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çok güzel, muhteşem bir, e, kurabiye oluyor arkadaşlar. Tadı, aroması harika oluyor. Mutlaka deneyin. Bir de sizlere böyle iç dokusunu da göstermek isterim arkadaşlar.
Bakın içi de pişmiş. Kıyır kıyır bir kurabiye arkadaşlar. Mutlaka bunu deneyin. Bakın çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu gerçekten harika, muhteşem bir tarif. Sevdiklerinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza bu muhteşem tadı e, ikram edin derim. Evet, bir dahaki e, tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Malzeme listesini açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz.